E, açılımı ve kurulumunu anlatacağız. E, biz de aldık bunu. İnşallah memnun oluruz. E, verdiğimiz e, paranın hakkını da verir. Şimdi kut, gelen kutumuzda açıyoruz şekilde. Evet, e, konunun açılışı gibi üstte koruma kartonlarını çıkarıyoruz. Burada ilk olarak e, akülü, aynı zamanda e, dışarıda da seyyar olarak kullanabileceğiniz asıl süpürge makinesinin kendisi çıkıyor. Bu şekilde. Bunu bir kenara koyuyoruz. Bu şekilde. Hemen sonra e, şeyin şarj standında makineye bağlayacağımız ara kol çıkıyor. Ara kol da bu şekilde. Sonra asıl süpürgenin gene ara koluna süpürgenin oturduğu tam parçası çıkarılıyor. Bunlar şekilde sıralanıyor. Sonra ikinci bir koruma kartonu ve içinde kutunun içinde şöyle bir fırça, yumuşak zeminler için, kumaşlar için bunu da koyuyoruz. Sonra yine ara bir fırça parçası, daha doğrusu daha e, dar yerlerde alabileceğimiz, e, çöpler alabileceğimiz, daha hızlı çekmesi için bir uç parça. Sonra yine aynı şekilde üçüncü bir fırça. Kutunun içinde üç tane ayrı fırça çıkıyor. Bunlar direkt şu ucu ucunu bağlayacağız biraz sonra. Bu şekilde şarkı. Bu aynı zamanda yanılmıyorsam kedi içinde kullanılıyor. Sonra kutunun içinden tekrar çıkardığımızda asıl ana fırçamız açtığımız, bunu açalım hemen. Bu şekilde.
Açması zor oluyor. Bu şekilde. Bu da yine döner başlık içeriden. Gayet de güzel yapmışlar. Sanki ee, şey gibi, kadife gibi, kadife kumaş gibi. O da ana başlığımız. Bu şekilde. Bayağı da ağır. Bunu da koyuyoruz. En son olarak asıl bizim ee, şu şekilde geleyim. Ee, standımız hem cihazımızın e, şarja bağlarken üstünde duracağı stand, hem de aynı zamanda şarj standartı. Burada kablo var. Bir yere bağlayacağımız çok uzun değil. Sadece şarj edeceği için kablo kısa. Bu şekilde montajını yapıyoruz. Şimdi montajına gelelim. Şimdi e, çıkarmış olduğumuz e, parçaları sırayla koyduk. Bunlar ana parçalar. Asıl başlık, ara kol, yine ara kol, üç tane fırçamız, bir tane de ana e, vakumlu süpürgemiz ve bataryalar. Bir de bunun yanında koku giderici. Bu uzun süre içerisinde e, çöpler kalacağı için süpürdüğümüz bir koku giderici de koymuşlar. Hemen açmaya çalışalım. Açalım. Şöyle bir kutusunda, kutunun içinden kartuş çıkacak. Bu da ayrı bir parça. Şöyle koyalım. Şimdi montaja başlayalım. Şimdi asıl bizim direkt e, birinci parça olarak bunlar zaten şu şekilde mandallı. Bunlar çıkarırken bu şekilde çıkarılıyor ama takarken mandalı basmaya da gerek yok. Ve e, elektrik bakımını da birbirine bağlayan uçları var. Şu şekilde, şu şeye gelecek şekilde karşılıklı şu şekilde bastırınca kendisi zaten montaj geçiyor. Sonra ikinci olarak gene uzatma parçası. Bunu da aynı şekilde bu şekilde biraz bastırarak bu şekilde montaj yapıyoruz. Yine bunun ucuna asıl bizim süpürgenin başlığını yine aynı şekilde pinli ve yuvalı bastırınca takıyoruz. Bunları çıkarırken şu şekilde bastırıp asıldığımızda tekrar demontajını bakalım. Şu şekilde bu şekilde demontajı oluyor. Takalım. Hemen bunu da takalım.
Tamam. Şimdi asıl süpürgemiz bu şekilde montajını yaptık. Bunu alıp buradan istediğiniz yerde e, süpürge süpürebiliyorsunuz. Şimdi bu yerine asıl standart koyacağımız şekilde getirelim. Şu şekilde koyduğumuz zaman standta şarja hazır şekilde kaldı. Oldu. Kutusundan çıkan, makinenin kutusundan çıkan toz gide, e, koku giderici kutusundan açıyoruz. İçinden bir adet şu şekilde kartuş çıkıyor. Koku kartuşu. Ne diyor? Anti teknoloji. Şimdi bunu, bunun yuvası var makine üzerinde. Bu şekilde yuvasına getirip takıyoruz. Çevirince oturuyor ve bu şekilde kapatıyoruz. Bu e, içeride e, oluşan kokuları giderecek. Şimdi makinamızı biz şarja bağladık. Şimdi şarj ediyor şu anda. Şarj ederken akümüzün üzerinde, bataryanın üzerinde bir sarı ışık var. Bu sarı ışık şarj süresince yanıp sönüyor. Şarj bitince e, sürekli yanmaya başlayacak. Şu anda e, biz e, süpürge makinesi standından alalım. Ha, pardon, bu arada e, üzerinde e, bir koruma e, bantı var kumanda panelinin. Kumanda paneli birincisi Eco, iki ortadaki otomatik mod, üçüncüsü de hızlı kuvvetli mod ya da e, daha e, fazla çekmesi için. Şimdi açıyoruz bunu, kaldırıyoruz. Alttan asıl kullanacağımız düğmeler çıkıyor. Bu şekilde makineyi kaldırdığımızda elimizdekini koyalım şuraya. Şimdi bunu burada açacağız. Makineyi açtığımızda bu şekilde çalışmaya başladı. Şu anda bu birinci düğme, birinci mod, ekonomik mod, eko mod. Tekrar bastığımızda kuvvetli mod geliyor. Çok daha fazla çekiyor. Üçüncüye bastığımızda otomatik mod, kendisi otomatik. Süpürgenin içindeki pislik oranına göre buradaki lamba, ışık değişiyor. Kırmızıya, sarıdan kırmızıya gittikçe içerisinin daha dolu olduğunu gösteriyor. Şu anda boş, mavi yanıyor. Şimdi bu şekilde makinemizi açtıktan sonra fonksiyonlarına bakalım. Makinenin fonksiyonları, birincisi Daha rahat hareket edebilmek için ayağımızla bu şekilde bastığımızda tırnak yerinden çıkıyor. Bu şekilde istediğimiz gibi süpürme yapıyoruz. Ya da yan getiriyoruz. Universal. Mesela yandan aldık. Şunu alalım mesela. Bunu basıyoruz ve kırılıyor. Bu şekilde hiç eğilmeden koltuk altına da istediğimiz gibi süpürebiliyoruz. Koltuk altında da süpürebiliyoruz şöyle sağa sola. Bu şekilde. Güzel bir fonksiyon. Tekrar yerine getirmek için bunu kırdığımız zaman tam bir robot ayağı gibi bunu da bu şekilde yaptığımız zaman bu şekilde yerine.
Başladı.
Süpürgemizin diğer bir özelliği daha var. Güzel bir özellik. Şimdi normal düz alanda süpürürken e, vakumu başlığın her tarafını eşit şekilde dağıtıyor. Ama daha çok e, vakum gerektiren kenarlara gidince mesela şu şekilde vakumu çektiğimiz e, çöpleri çektiğimiz kenara daha fazla veriyor. Mesela ayrılınca küçük kenara. Daha çok kenardan vakumlama yapıyor. Böylece güzel bir özelliği var. Şimdi süpürme işlemi bittikten sonra makinamızı şarj standartına getiriyoruz. Yerine takıyoruz. Şimdi taktık. Şarj olmaya da başladı. Ve makina otomatik olarak kendisi süpürdüğümüz hazne içindeki çöpleri kendisi vakumlama yaparak alttaki şekilde vakumlama yaptı. Alttaki haznemize boşaltma yaptı kendisi otomatik. Çöplere hazneyi boşalttıktan sonra bu hazne dolduğu zaman bu şekilde mandalı açarak alttaki şeyi çöplüğe boşaltma yapıyoruz. Bu şekilde tekrar kapatıp boşalttıktan sonra yerine takıyoruz. Bu şekilde.